El-Hakim, hüküm ve hikmet sahibi, kendisini gerçek dışı bilgilerden ve nefsani arzulardan alıkoyan, düşünce istikametine ve davranış selametine sahip bulunan kimse demektir. Hakimin bir manası da bütün nesneleri ve olayları en üst ilimle bilen, diğeri de bütün tabiat nesnelerini ahenkli, sağlam ve sanatkârane yaratıp sürdüren şeklinde ifade edilir. Cenab-ı Hak hakimdir. Her işinde faydalar gözetmiş, her şeye menfaatler yaratmış, mahlukatına hikmetli vazifeler gördürmüş ve zerre miskal abes iş yapmamıştır. Şimdi gelin şu alem seyrangâhında Rabbimizin Hakim isminin tecellilerini tefekkür edelim. Zehirli bir böceği bal yapma vazifesinde çalıştırmak, onun karnında balı pişirmek ve bu vazifeyi görebilmesi için yüzlerce cihazla onu teçhiz etmek, Hakim isminin tecellisidir. Koyun, deve ve keçi gibi hayvanları bir süt fabrikası yapmak ve o süte onlarca menfaat yaratmak, Hakim isminin bir tecellisidir. Kocaman bir ağaca, ağacı küçücük bir çekirdekten çıkartmak, o ağacın elleri hükmünde olan dallara meyveler takmak ve o meyvelerin içine onlarca fayda koymak, Hakim isminin bir tecellisidir. Bulutlardan yağmurları boşaltmak, yağmur damlalarına, yer çekimine meydan okutmak, o yağmurla ölü bir toprağı diriltmek ve yağmura yüzlerce menfaatli işleri gördürmek, Hakim isminin bir tecellisidir. Göze gördürmek, kulağa işittirmek, buruna koklatmak ve dile bütün lezzetleri fark edilebileceği bir kabiliyet vermek yine Hakim isminin bir tecellisidir. Bir buçuk kilogram ağırlığındaki bir et parçası karaciğere dört yüzden fazla fayda yükleyen yine odur. Hakim isminin tecellilerini kendimizde ve alemde olan tecellileri saymakla bitmez. Onun emir ve yasakları da hikmetlidir. Ayrıca Hakim ismi bütün isimlerle birlikte görülür. Mesela Muhyi ismi bir şeye tecelli ettiği vakit ve hayat verdiği dakikada Hakim ismi dahi tecelli eder. Güneş feleğinin esmalarından olan El-Hakim'in ebced değeri yetmiş sekiz, kodu altıdır. Kod iki ve dörtler cemal etki alır, tefrit hal sergiler. Kod yedi ve dokuzlar celal etki alır, ifrat haller sergiler. El-Hakim esmasında doğru algı ve anlayışa sahip olanlar, zikredip tefekkür edenler, ilim ve hikmet sahibi olur, uzağı görür, hikmetli iş yaparlar. Şehevi ve nefsani arzularına hakim olurlar. İç hakimiyetlerini sağlarlar.
Kod iki ve dörtler disiplini sağlayamaz, çekingen olurlar. Başkalarının hislerine duyarlıdırlar. Öne çıkmaktan çekinir, başarılı olamazlar. İş bir an önce bitsin isterken önemsemezler. Ego ve üst benliğini ayırt edemez. Değersizlik hissederler. Karşımızda bize hükmedecek birilerini istemiyorsak disiplin ve cesaretle işimize gereken önemi vermeliyiz. Kod yedi ve dokuzlar hükmetçi ve otoriter olurlar. Kibirli ve soğuk bir duruşları olur. Kayyum olmadan hüküm verirler ve o hüküm onları bağlar. Hikmet sahibi olmak için biraz ilim, biraz teenni gerekir. Gereksiz hiçbir şeyin yaratılmayacağını düşünüp hikmetle, vaktin itidalleri ve erdemleriyle hareket etmek gerekir.